Oğlum ben toparladım ya kanka, tamamdır yani yayın artık oturdu. Harbi diyorum. Vuruyorum yani, güzel vuruyorum.
Ne gidiyorsun Kero amına?
Oğlum Kero aradı. Ya oğlum sen niye demiyorsun hoparlörde kanka? Benim biliyorsun.
Oğlum ama açar açmaz yani 20 dakika tamam kanka bay bay deyip kapatacaksın.
Niye bay bay diyeyim oğlum? 20 dakika deyince söverim ben sana. İlk aradı beni. Halı sahadaydım, açmamışım kanka, tamam mı? Aramış beni, aradım geri. Kanka ne yapıyorsun işte ben. Oğlum dedim halı sahadaydım. Ha tamam kanka dedi. Ne zaman geliyorum falan dedi. Dedim 11'de falan açarız yayını. Tamam 11'de ben de evde olurum dedim. Geldim 11:10 var, arıyorum tamam mı telefonda. Kanka dedim neredesin? 20 dakika ha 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 yapıyor. Dedim amına koyayım senin. Hoparlör demiş. Kanka ne bileyim küfür edeceğini diyor. O annesi babası ablası yanında demiş. Tam da küfür edilecek bir şey bu. 11'de demiş, 20 dakika geç kalmışsın.
Ne dedi biliyor musun? Bunu dedi.
Heh. Bakacağım buna amına koyayım.
Öyle mi dedim?
Evet.
<laughs> Kanka ne dediler?
Yaptı, kanka.
Kötü bir şey dediler mi?
20 dakika kanka dedim. Anasından mı kanka?
Ama
hepsi yarıldı, yarıldı hepsi.
Ama kanka yani şimdi öyle tepki verilir. Anlaşmışsın 11 diye 20 dakika geç kalıyorsun kanka yani.
Evet,
hepimiz aynı tepki kanka.
Yine geldim oğlum.
Kero bak bir daha demeyeceğim Ghost'a.
Kes lan sesini.
Mikin çalışmıyor senin.
Sanki ikiletiyorsun.
Oğlum High BBL yazıyor oğlum adamlar.
İşte sana diyorum ya kanka, deminki adamlar Ghost.
Tamam da bak
Bundan sonra çok ciddiyim kanka, delay koymazsan.
Harbiden delay koy kanka.
İstemiyorum artık kanka.
Kanka 30 sen delay koysam ne olacak Allah aşkına ya.
Belki.
Bekleyin Kanka.
Amına koydum oldu. C4. Bir arkasına flash atacağım. Attım. Kör o, kör, kör o, kör, kör oldu. Nasıl kör olmuyor lan?
Ya kanka, Sikeyim körünü şimdi. Vurun kanka onu.
Nice. Oğlum Ghost olsa bu el böyle mi oynarlardı?
Çıktı çünkü mide pikledi, vurduk kanka ya.
E tamam ne güzel işte oğlum, elimize çıkamıyor. Mermi attırmıyoruz oğlum.
Aynen kanka. Yine boş saatte.
Kanka ya.
Mitleyeceğim şimdi en sonunda
Siz bir T site'e geçin, ben sizi göreceğim.
Kanka mütlemezsen adam değilsin.
Kanka bir susun ne ya?
İçine girdi.
Adam mid içi.
Nice oğlum. Bravo. O da oradaydı.
Helal.
Niye sinirlendin oğlum?
Ben mi? <laughs> Haha so funny ya. Oğlum ben sinirlenmem, sinir ederim.
Bayağı
Ben sinirlenmem, sinir ederim kanka. Adamı sinir hastası ederim. Delirtirim oğlum. Sakin bir adamı delirtirim kanka ben.
Belli
Kudurturum oğlum, kudurturum. Keriman'ı var ya bak. Bak.
Kimsin lan sen?
Sen avukat mısın şimdi? Dizi oyuncusun, e-sporcusun, yayıncısın falan he?
Kuyut attı direkt.
Kero kuyut attı amına.
TS'ye girmeyen, he?
Kuyut attı.
Koyarım seni.
TS'ye girmeyen orospu çocuğudur.
Oo.
<laughs> Hoş geldin kardeşim.
Kardeşim hayırlı tezkereler inşallah. Selamlar.
Ya, çık çık
Türk askerinde, Azeri askerinde.
Oğlum infosunu versene. Sinir oluyorum şöyle oğlum. Küfür etme amına koyayım.
Ölmedi eli Gel.
Short gitti. Ya short yakın. Ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yedi onu yedi.
Helal lan sana be. 9 IQ plays.
Nice oğlum.
Bir bileyim diyenler.
Yani.
Semih.
Pik at kanka, pik at, pik at.
He kanka.
Ölürsem valla vandalını çalacağım.
Bunları Kanka stream'den bağırın ele aldığınız falan filan yazıyor.
Şey, drone geldi.
Tamam.
İki. Bir tane daha. Nice oğlum.
BBL Legolas. Pardon lan Semih.
Koşuyor adamların üstüne bak bak.
Lan kanka.
Kanka map'in kapalı mı?
Bak görüyor musun?
Ne kapalı mı? Ay o da orada. Of. Map kapalı, hep kapalı map. Map hep kapalı kanka. Sizin takım ne alıyor oğlum?
Yukarıda.
Boş yapmayın. Ne ağlaması oğlum ya? İlk defa mı izliyorsun oğlum?
Direkt gelmiş belki.
Şu ağlıyor diyenler ilk defa izliyor oğlum ya.
Boş.
Bizim tarzımız bu oğlum. Biz böyle eğleniyoruz. Ağlamadan zevk alıyoruz oğlum biz.
Ya kardeşim free free Ya kanka ben sana
Ekmeği sana vereceğim ha.
7.
Mid sağ, mid girdi. Mid sol, mid sol. İçeride solda. Şurada. Reyna midde.
120. Çekiyor.
Helal.
AP
Hiçbiri gerçek rage değil onların arkadaşlar.
Aslan.
Hiçbiri gerçek rage değil. Birisi tilt olunca daha çok eğleniyoruz amına koyayım.
Semih
Ben delirtmeye çalışıyorum. Adamları tilt etmeye çalışıyorum zaten.
BBL Legoo.
Kanka 3 kere bir şey yazdım okumadın korktum galiba.
Lan niye çıkmadın oğlum?
B var. Bir tane daha var.
Chat'e mi yazdın?
Evet.
Oğlum nasıl okuyayım kanka, kaç kişi izliyor görmüyor musun?
Egoya bak.
İki tane daha B, iki tane daha biri işaretledim. Bir tane daha işaretledim. Orada.
Oo.
Kanka dedim size. DM kasıyorum kardeşim artık ben.
Oğlum sen neler yapıyorsun lan?
Bu hep birlikte oynuyor.
Ekolar.
Bak o orada bir yerdedir. Sağda solda bekliyor.
Ne ekosu oğlum? Kur'an çarpsın siyahlardı. İki mermi var.
Eko lan, eko, eko.
İki mermi yeter ama. Salın bela amına.
Kur'an çarpsın diyor bir de amına koyayım.
Eko oğlum gördüm.
Oğlum ne ekosu? Oğlum adamda Guardianov var. Oğlum iki mermi var. Ya kanka ya. Of.
Adam önümüze çıktı vurma.
Ya oraya gidersen buraya gelip keriz.
DM kasıyorum oğlum.
Tam bayılacaklar şimdi.
Ekolar lan, ekolar.
Saydırdım yine kanka ya. Oğlum hepsi siyahlıydı.
Ekoydu oğlum hepsi.
Yeminle hepsi siyahlıydı.
Hadi oğlum ya.
<laughs> Paralara bak oğlum adamların.
Ekoydu. <laughs>
Semih geri olduğu için takımın mentalini test ediyor. Takımı zor şartlar altına sokup onları güçlendiriyorum oğlum işte. Üstlerine gidiyorum.
Vay canına.
<laughs> Kafes dövüşüne gel. 3. yaşındayım. Oğlum Yusuf ya 50 kilo bir şeysin kardeşim. Az bulk yap sonra. Bulk yap.
B var, B var. A var.
Kışın bulk'a gir kanka, yazın yaparız. Kışın ortasını yaparız. Yazın sen zayıflarsın.
Kanka.
A önünü smokluyorum.
Metale geçti.
Metal.
İkisi de mi?
Biri.
Biri.
Spike yerleştirildi.
Öldü metal bir.
O da
Ulti açtı.
Aa adam yukarıdan zıplıyor gördünüz.
Zıplıyor ama.
Çözüyorum kanka. Vuramaz beni. Helal.
Helal olsun.
Oğlum Batu var amına.
Nice son sana. Semih kışa kadar eğitim alacaksın herhalde. Normal devamındaki kışın yapıyorum. Kanka IBAN at. Uçak bileti paranı atıyorum kardeşim ne kadarsa. İlk uçakla geliyorsun. Şeyden de İstanbul'dan da özel araç tutuyorum. Onun da parasını ben ödeyeceğim. Söz. Burgaz'a getiriyorum seni. Tamam mı? Ringi de ben kiralıyorum kanka. Canlı yayında çıkacağız ringe. İstanbul'dan gelirken Ferit'in şu alasal canlı yayın yaptığı ekipmanları alıyorsun Ferit'ten. Onu da kiralıyoruz kanka. Tamam mı? Canlı yayın açıyoruz burada.
Tamam.
Ve arkası 3.
Flashlıyorum pikle. Pikle at flash.
Alarm GG.
Sol da kör, sol da kör. At bir tane daha. Nice oğlum sana be.
Oğlum şu gelin şey yapın kanka.
İkisi de orada. Helal lan.
Bir tane daha. Sol.
O da orada. Mid sağda. Aynen. Sağındaydı belki.
Sağa geçtim.
Helal lan size. Mid drone.
Bura boş.
Öldü o keko. Beni telpir.
CT.
Aa CT sol.
CT.
Öldü.
Aslan geliyorum. Dur. Aslan geliyorum dur.
Bir tane daha.
Mid'teydi kanka. Mid'te. Orada mı? Mid'teydi oğlum. Şuradan sıkıyordu. Aynen orada.
Kanka bir sus da oynayak ya.
Oğlum.
Ağlamak istiyorum. <laughs>
<laughs> Yardım beni şu an.
Ha, kanka işte Semih de 2 hafta sonra öyle olacak. Ağlamak istiyorum ya diyecek.
Semih sağında oğlum. Nereye bakıyorsun? Sağında. T-base adam.
Ya beni sikiyor adam hala.
Semih adam A'ya flash attı.
T-base lan.
Ya koyayım aslan başa do. Mide geldi.
Nasıl oluyormuş kanka bile konuşunca?
<laughs>
Oy.
Oy.
Mid'de kanka can çekiyor.
Hani
Küfür edeceğim şimdi olmayacak ya. Ne yapayım kanka? Mal mal koşup ölüyorsunuz.
şunları reportluyorum bu arada ya.
Batu peki sen şey şarkısını biliyor musun? Yandan gel make kako.
Bunu reportluyorum ya maç sonu. Direkt yayın linkini dakikasını atıyorum kardeşim. Yazılanları görebiliyorlar zaten. Sıkıntı yok.
Pikliyor kanka bu da bunlar.
Kanka aynen at oraya.
Tamam önden gideyim dur kanka. Duymamış ki oğlum.
Adamlar yok oldu oğlum.
Hala bir sol.
Helal.
Oğlum harbiden.
Adamlar bildiğin yok oldu amına koyayım.
Bunlar ghost olsa ne olacak?
<laughs> Adamlar harbiden yok oldu oğlum.
Amına koydum onları ya.
O neydi lan Orhan?
Oğlum bunu reportlasak ban yemez ki. 9-1 amına koyayım.
Oğlum bu Sova şey değil mi lan? EU'daki 10. çocuk.
O mu?
Sıralamadaki. Evet Ercü.
Yok yayından bak.
Şurada bekliyorlardı tamam mı? Orada bekliyorlardı, buraya gelecekler şimdi.
Sol öldü. Harbi vuruyorum ya.
Daha var, daha var.
Cross koysana kere flash diyeceğim. Cross koy.
Flash'ım T-base'e.
Lobiye bakıyorum.
Ne bileyim de kanka oğlum.
Aynen oraya pikli amına koydum oğlum.
Bek.
Ne yapıyorlar kanka bunlar?
Kaçıncıydı bu şey Sova? İngilizce akıyor ya oğlum. Bilmiyorsunuz mu bu kadar İngilizce siz arkadaşlar? Lego İngilizcesi.
Nereden bilek oğlum?
Oğlum götü yiyen Almanca konuşsun hadi bakalım.
Horizon.
Ich ficke deine Mutter.
Uranzın, Uranzın.
Ich bin Hüseyin.
İhlebidi. <laughs>
Ben
İlk gün Hüseyin diyorum sana ya.
Suck my dick. Aa o İngilizceydi amına koyayım.
Market 1.
Short smoking. I am flashing short.
<laughs> I am flashing şu an.
Kanka.
Kör, kör, kör.
Ya o.
Kaçtı.
Diyor bir tek kendi kör değil kanka.
Körüm.
Hipolo
TP attı
TP.
sola.
sola.
Sağdaydı. Sola mı oldu?
Metal. Arka.
TB öldü. Öldü öldü.
Arkadan vurdu. Ha tamam.
Öldü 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 öldü. Körüm.
Ya akşamdan ışıktır. Yaylalar yaylalar. Ay akşamdan ışıktır.
Baksana dur
Yaylalar. Yürüyün lan askerler. 720 flash atıyorum oğlum.
Come ich ficke deine Arsch.
Hı?
Ich bin Hüseyin.
Aslanca konuşsana kanka. Aslanca konuşsana. He?
Ich bin Hüseyin.
Oğlum kaşların vardır bu ne? Çok kalın amına koyayım.
Ich bin Hüseyin diyor. Adamı sanıyor. Ich bin Hüseyin diyor.
Kanka senin suratın yok amına koyayım.
Oğlum kızma lan tamam mı?
Suratın yok.
Nasıl yok oğlum?
Yüzün yok, fotoğrafın yok amına koyayım.
Oğlum ben hayaletim çünkü.
Baksana suratına amına koyayım.
Hayaletim oğlum.
Aslanca konuşma. Aslanca konuş bakalım.
Karşına çıksam karanlıkta korkarsın.
Kanka bir format atmam lazım.
Kanka Aslanca konuşursam burada Semih bozulur.
Oy. Ne dedi oğlum?
Lego MP'si bana ala diyen yayına ilk kez gelmiş.
Ay.
Hiç anlamadım, bir şey dedi ama.
Amını sikeyim oğlum.
Ya Semih götümde dolaşma lan.
Kanka götünü sikeyim ya.
<laughs>
<laughs>
Yarıldım.
Ne kadar komik. Baki var ya.
Adam namluyu suratımıza dayadı aslan.
Sana söyleyeceğim.
Droningen. Aa öldü sandım lan. Kanka 140 vurdum. 140.
Hero.
Helal lan Kero. İyice götün kalktı senin de.
Asilimi yere atar mısın Burak?
Koşup koşup vuruyorsun.
Atmam.
Az bir kendi özüne dön lan.
Atmazsan söverim.
Amcık 5 vur.
Atmazsam söver misin?
Söverim.
Silah atsana.
Para yok kanka.
Hadi hadi drop at.
Oha amına. Mesela ben kendime aldım.
Bana attı oğlum.
Kaydırma kanka, drop at.
<laughs> Bana attı oğlum.
Oğlum atmam atmam.
<laughs>
Sen bana attın mı CT'de?
Al al aslanım.
<laughs> Biat et lan. Bir adet lan.
Al al oğlum ben atacağım. Al su tabancası.
Abi ben sana atayım.
Attım attım attım.
Oğlum sende bıçak var. Ben de o bıçaktan istiyorum ya.
Short'ta Deagle var diye.
Salağa bak ya.
<laughs>
Artık
Yediremeyin
Short'unu aldım atıyorum.
kamerası.
lan sana.
Arada da şey var. Smoke kötü gitti ya. Bir de attım.
Omen pick dedi, Omen pick dedi.
Mütte kanka.
Eğime bak oğlum ya. Zımbayım.
<laughs> Yok amına koyayım ya.
Oo! 106 vurdum.
Bak bak bak. Bir mermi.
31 canım var.
Komikler ya gerçekten.
Ya kanka al da bitsin ya. Semih.
Market kırıyor. Çıkınca söylesene.
Kero bir can.
Ses kas.
Hı hı.
Ses kas.
Konuş çocuğa şimdi var ya.
Bir mermim var Semih, satma da kanka.
Bir mermi atacağım.
Bak 30 canım.
Beni bir mermi atamazsın.
Helal lan.
İmkansız.
Ananı sikeyim.
Helal.
Attı mı?
Attı. Göt ediyor bugün beni.
<laughs> Harbiden attı.
Sen nesin oğlum böyle
İhbin Hüseyin burada mı? İhbin Hüseyin.
Lego'yum lan ben.
Hüseyin.
İhbin.
Bir oynayacak mı?
Ich bin scheiße, Meise,
<laughs>
Ya Semih'in şu tipe bak. Semih'in tipe bak.
Bir oynayacak mı?
Bay bay.
Bıy bıy.
Gidiyoruz. Yol uzun. İstanbul'a gideceğiz.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bye bye chat. Zıbap övüş.
Zıbap. Görüşürüz. Bye bye.
Gene gelin.
Tamam.
Tamam 11'de ben de evde olurum dedim. Geldim 11.10 var arıyorum tamam mı telefonda. Kanka dedim neredesin? 20 dakika ha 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 yapıyor. Dedim amına koyayım senin. Hoparlör demiş. Kanka ne bileyim küfür edeceğini diyor.